Merhabalar, umarım herkes çok sağlıklı, mutlu ve keyiflidir. Bugün sizlere iki tane nefis detoks suyu yapacağım. Bir tanesi karaciğerimizin faz 1'ini destekleyecek, öbürü de faz 2'yi destekleyecek. Biri detoks suyu olacak, diğeri de smoothie. Merhabalar, fonksiyonel tıp diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Evet, karaciğerimizin detoksla ilgili fazları vardır. Faz 1, faz 2 ve faz 3 tepkimeleri. Bunları destekleyen tabii ki besinler bulunmaktadır. Özellikle B2, B3, B6 ve B12 vitaminleri, aynı zamanda glutatyon, aynı zamanda flavonoidler faz 1 için çok değerlidir. Elma, armut, soğan, kırmızı lahana, kırmızı pancar gibi sebzeler faz 1'i desteklemektedir. Aynı zamanda kuersetin içeriğiyle elma ve soğanın yine detoks programlarımızda ya da smoothie'lerimizde bulunmasında fayda vardır. Karaciğer faz 2'yi destekleyen besinler ise yumurta sarısı, kırmızı biber ve brasika ailesindeki sebzelerdir. Bunlar nelerdir? Brokoli, Brüksel lahanası, beyaz lahana, kırmızı lahana gibi sebzelerdir. Elma tüketimi detoks yaparken önem taşıyor. İçerisindeki pektin ağır metallerin atılmasını destekliyor. Detoks sırasında sarımsak tüketimi hem faz 1'in desteklenmesi hem de faz 2'nin desteklenmesini sağlar. Zerdeçal tüketimi biraz riskli olabiliyor. Eğer faz 1'iniz çalışmıyorsa zerdeçal faz 2'yi destekliyor. Dolayısıyla çalışmayan bir faz 1'in düzeltilmeden zerdeçal kullanımını çok fazla önermiyoruz. O yüzden çok dikkatli bir şekilde doktorunuz tarafından faz 1 ve faz 2'nin değerlendirilmesi çok değerli. C vitamininden yüksek sebzeler özellikle faz 1'i destekliyor yine. Kuersetin ve resveratrol faz 1'i destekler. Kuersetin elmada ve soğanda var demiştik. Resveratrol ise siyah üzümde bulabiliriz. Aynı zamanda faz 2'yi desteklemek için içeriğindeki pinostrobin sebebiyle kaliteli bir bal eklenmesi smoothie'lerimize veya içeceklerimize çok önem taşıyor faz 2 açısından. Ağır metal şelasyonu için spirulina, klorella gibi bir takım tozlar önerilebilir. Ancak spirulina'yı daha sonradan kullanılmasını istiyoruz. Spirulina çok hızlı bir şelasyon yapıyor ve hücre içinden civanın çok hızlı bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Eğer onu vücudunuzdan atamazsanız tekrar geri emilmesine sebep olabilirsiniz. Spirulina dikkatli kullanılmalı. Detoks yaparken brokoli filizi kullanmak ya da ıspanak filizi kullanmak alfa lipoik asit açısından değerlidir. Bu sebeple yeşillenmiş mikro yeşillerden faydalanabilirsiniz. O zaman sizler için hazırladığım faz 1 detoks suyumuzu yapmaya geçebiliriz.
Selamlar. Bugün sizlere Faz1 için bir detoks suyu, Faz2 içinse bir smoothie yapacağım. İsterseniz ilk önce şeyle başlayalım, detoks suyumuzla. Detoks suyumuzu yaparken şu nokta çok önemli. Kullanacağımız sıkaca olan alet özellikle dişlerimiz gibi yiyecekleri ezerek parçalayan makinelerden olması lazım. Yani slow juicer olmasını tercih ediyoruz ki hücre yapısı, enzimler bozulmasın. Yarım limon koydum, yarım elma ekledim. Bir tane enginar ekliyorum. Bir diş sarımsak. Ufak bir parça zerdeçal. Ama zerdeçalı şöyle bir nokta var. Eğer faz biriniz iyi çalışmıyorsa mutlaka hekiminize danışarak eklemekte fayda vardır. Bir adet pancar ekliyorum. Bir tane havuç. Havucu farklı renklerde de seçebilirsiniz. Ne kadar koyulaşırsa antioksidan kapasitesi o kadar artacaktır. Bu arada çıkan posaları da çorbalarda veya kurabiye yapımında kullanabilirsiniz. Bir adet salatalık. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Daha sonra üzerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar sumak ekliyorum ve zeytinyağı ekliyorum. Evet, Faz1 için nefis bir detoks suyu oldu. Afiyet olsun. Bu ve bunun gibi içeriklerim için kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Hayatınız sağlık ve mutluluk olsun.